Arkadaşlar şu an üç dakika içinde buna bayağı bir dokunmaya çalışacağız. Ve size şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Nasıl bir şey söyleyeceğim diye merak ediyorsanız. Şöyle ben cuma akşamı mı ne o günler dönüyorum. Yani o günler e, shortslarımız bitecek diye düşünüyorum. Bitmezse normal video çekmeyi ayarlarım ben sizler için. E, sonra işte şöyle olacak arkadaşlar. Videolar bayağı bir yine bayağı bir şey yapacağız yani. Dur şöyle dokunayım iki parmağımla. Neyse. Şöyle arkadaşlar. E, videolarda Minecraft ve Brawl Stars videoları çekmeye başlayacağız. Ama yani öyle olacağını umuyorum. Şu an e, Perşembe günündeyiz. Bu video e, büyük bir ihtimalle yarın yayınlanacak. Çünkü gece yayınlayamıyorum. E, ama yarın bu videoyu e, yüklediğimde yani bir şeyler dersiniz umarım. Hani bu videoyu beğenmenizi umuyorum. Bu vid- normal videolarımızın e, oyun videolarımızın başlangıcının habercisidir arkadaşlar. Yani bu videoyu eğer izliyorsanız oyun videolarımızın başlayacağı haberi sizlerle beraber olsun. Ee, başka ne diyeceğim derseniz arkadaşlar bakın ilk videodan unutmayın, sizin yorumlarınıza göre de oyunları oynayabilirim. Kendi oyunlarımı da oynayabilirim. Yani siz de yorumlarda e, istediğiniz bir oyunu mesela bu videonun yorumuna yazabilirsiniz. Ve siz bunu yazdığınız için ben de o oyunu oynarım. Ama tabii öyle büyük bir oyun olmasın yani. Herkesin bildiği bir oyun olsun. Çünkü yani benim o oyunu anlamam biraz zor oluyor. Ha bir de arkadaşlar ben zaten çoğu oyunu PlayStation'dan falan çekeceğim. PlayStation oyunlarını da tabii yazabilirsiniz. Tabii paralı olanları lütfen yazmayın arkadaşlar. Tamam mı? Görüşürüz.